Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin çok beklediği boğa sezonu büyük ihtimalle yaz döneminde gelecek arkadaşlar. Neden yaz döneminde diyorum? Bunun bütün detaylarını şimdi sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kripto piyasaları ya da dünyadaki herhangi yatırım piyasalarının hiçbiri sonsuza kadar artmaz, sonsuza kadar da düşmez. Her zaman böyle bir dalga şeklinde bir aşağı bir yukarı şeklinde ilerler. Biz kriptoda son 3 aydır o düşüşü yaşadık. Belki bir ay daha böyle devam edebilir. Fakat ondan sonraki zamanlarda artık yavaş yavaş yükselişe geçeceğimizi düşünüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum? Hemen isterseniz bunun detaylarını sizlere vermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bilgi paylaşıldı. Global Money 2 endeksi en yüksek seviyelerine ulaşmış. Şimdi Global M2 Money Supply'ı çok önemli bir şey arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü dünyadaki likit para miktarlarını bizlere gösteriyor. Dünyada ne kadar fazla likit para miktarı varsa bu fazla miktar bir yerden sonra yatırım varlıklarına doğru gitmeye başlar. Bunlar da arkadaşlar kripto olsun, Nasdaq olsun, diğer borsalar olsun vesaire vesaire. Bunların hepsini yavaş yavaş para çekeceğini düşünüyorum. Hatta bununla alakalı sizlere şunu da göstereyim. Bakın M2 Supply bir de Bitcoin Price diyor. Burada arkadaşlar her ikisinin birbiriyle olan bağlantılarını bizlere vermişler. Şu pembe olan dünyadaki para miktarı. Bakın 2024 Eylül ayında en yüksek seviyesine ulaşmış. Sonra Ocak ayına kadar parayı sürekli çekmişler. Yani buradan yaklaşık 4-5 trilyon dolar civarında bir para gitmiş. Daha sonra arkadaşlar Trump başa geçtikten sonra paranın artışının yavaş yavaş hızlandığını görüyorsunuz. Peki neden Bitcoin fiyatı o tarihten beri düşüyor diye soruyorsanız arkadaşlar bunun en büyük sebebi de Trump'ın yapmış olduğu bu vergi savaşı. Trump bir vergi savaşına girdi ve vergi savaşından dolayı da insanların beklentileri değişti. Önceden şöyleydi arkadaşlar. Mesela sizlere şunu da göstereyim. Bakın burada Fed'in faiz kararları ve beklentileri var. Faiz kararlarının şöyle olması bekleniyordu. Bu içinde bulunduğumuz ayda ve ondan önceki aylarda bir faiz kesintisinin olacağını zannediyordu herkes. Çünkü işte Trump başa gelecek ve yavaş yavaş her şeyi düzeltecek diye. Fakat tam tersi oldu. Tam tersi olunca da işte kriptonun fiyatları vesaire hepsi çakılmaya başladı arkadaşlar. 3 aya girip bakarsanız yani Bitcoin 105-106 bin dolarlardan geldi buraya 84 bin dolarlara, 20 bin dolarlık bir düşüş var. Fakat arkadaşlar şunu da unutmayın, yani 3 ayda bu kadar düşen 3 ayda bu kadar da yükselebiliyor. O yüzden hızlı bir şekilde yükseleceğini de göreceğiz önümüzdeki aylar içerisinde. Şimdi arkadaşlar Fed bazı aylarda faiz beklentilerini vesaire bizlerle paylaşıyor. Mesela bir sonraki faiz kesintisinin beklentisi 7 Mayıs 2025. 7 Mayıs 2025 tarihinde beklentiler ne yönde? Gelin bakalım. Şu an arkadaşlar 425-450 bandındayız biz faiz oranlarında ve arkadaşlar 7 Mayıs tarihinde %83 oranda insanlar bunun sabit kalacağını düşünüyor. Yani bir kesintiye ulaşacağını düşünmüyorlar. Fakat Haziran ayına girip bakarsak bakın 425-450 arasında olacağını düşünenlerin sayısı %25'e düşüyor. %83'ten %25'e düşüyor ve %63'lük bir kesim diyor ki en az 25 puanlık bir faiz indirimi olacaktır. Bazıları daha da fazla olabilir diyor hatta ama bu çok küçük bir rakam.
Ondan sonraki 30 Temmuz'a girip bakarsak arkadaşlar, bakın buradaki oran iyice azalıyor ve çok yüksek oranda böyle bir faiz kesintisinin geleceğini düşünülüyor. Eylül'e girip bakarsak artık zaten iyice böyle faiz oranlarının düşeceğini herkes görüyor. Yani yaz aylarında inanılmaz bir yükseliş bizleri bekliyor olabilir. Bunun da en büyük destekçilerinden biri dünyadaki bu para miktarı. Genellikle şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sizlere şunu göstereyim. Bakın Global M2 indeksi böyle tavan yaptığı zaman Bitcoin'de bunu genellikle böyle 2 ay, 3 ay sonra vesaire takip eder. Yani anında işe yaramaz o ama bir 2-3 ay sonra takip eder onun ilerlemesini. O yüzden arkadaşlar büyük ihtimalle şu an içinde bulunduğumuz tarihten birkaç ay sonra tekrardan Bitcoin fiyatının böyle 100 bin dolarları geçeceğini düşünüyoruz. Genel olarak arkadaşlar buradaki bu tahminler ve sistemler çok uzun yıllardır her zaman işe yaramış ve gerçekten kendini kanıtlamış şeyler. Bunu lütfen unutmayın. Bu videoyu izleyenler de bakın şu an 21 Mart 2025. Bundan 3 ay sonra lütfen bu videoyu hatırlayın arkadaşlar. Bakalım dediğimiz gibi mi olacak yoksa olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Peki başka neler var bizim kontrol edebileceğimiz? Arkadaşlar stablecoin market cap 230 milyar dolara kadar geldi. Bakın arkadaşlar 2021-22 boğasında 186 milyardı. Şu an 230 milyar dolar oldu. Dünyadaki birçok kripto şirketi artık stablecoin işine girmeye başladı ve dünyadaki varlıkları artık stablecoin'e çekmeye başladılar. Her geçen gün buradaki miktarlar artıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Buradaki para miktarının devamlı olarak arttığı sürece kriptodan korkmayın. Korkmayın. Size çok net olarak söylüyorum. Şuradaki rakam 170'lere 180'lere düşmeye başlarsa da kaçın gidin yani. <laughs> Evet, onu da net söyleyeyim. Ama şu an için her şey çok güzel gidiyor bence. Bir diğer nokta Nasdaq. Şimdi Amerika'daki hisse senetleri arkadaşlar bakın şuraya sizlere göstereyim. 22.200 civarlarına kadar çıkmıştı. Şu an 19.600'lerde, hatta bir ara 19.200'lere de düşmüştü. Amerika'daki hisse senetlerine de çakıyorlar. Sadece kriptoya değil. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi burada bir vergi savaşı dönüyor. Bununla alakalı da birçok şirket etkileniyor. Ama Donald Trump her zaman piyasaları ve işte vergileri, hisse senetlerini destekleyen ve ekonomiyi geliştiren bir adam. O yüzden şu an kısa vadeli bir acı var ama uzun vadede her türlü buradan çok güzel dönüşler olacaktır. Eğer bu zamana kadar sabrettiyseniz bundan sonrasında kesinlikle sabretmenizi tavsiye ediyorum. Benim arkadaşlar sizlere bu yönde söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bir boğa sezonunun ben artık geleceğini düşünüyorum. Bununla alakalı sizlere detayları da vermeye çalıştım. Bir de arkadaşlar videoyu kapatmadan önce sizlere ön satışı devam eden ve listelemeye çok yakın olan bir projeden bahsetmek istiyorum. Meme Coin Index projesi MEMEX arkadaşlar. An itibariyle Meme Index projesinin 10 günlük bir geri sayımı var. Bu 10 günlük geri sayımdan sonra ön satış bitiyor. Ön satış bittikten sonra da listeleme aşamasına geçilecek. Eğer listeleme öncesinde ucuzdan almak istiyorsanız şu an arkadaşlar açıklamadaki linke tıklayarak direkt olarak bu sayfaya gelebiliyorsunuz. Geldikten sonra gelip buraya cüzdanınızı bağlayacaksınız. MetaMask veya diğer borsaları da olabilir. Bağladıktan sonra alımlarınızı ya Ethereum ağından USDT veya ETH ile ya da arkadaşlar Binance Smart Chain ağından BSC'deki BNB veya USDT'de alabiliyorsunuz. Tamamen sizlere kalmış. An itibariyle bir Memex token'ın fiyatı 0.016 dolar. Listeleme zamanı geldiğinde buradaki coin'in fiyatının ben bir 5x 10x civarında artabileceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Meme Index projesi oldukça güzel bir proje. Yani mesela şurada Meme Titan Index yazıyor. Diyelim ki siz meme coin portföyü oluşturmak istiyorsunuz ve şuradaki coinlerin hepsinden tek tek alacaksınız. Bunu yapmak yerine gidip bir tane Meme Titan Index coin'i aldığınız zaman şuradaki bütün coinlerin arkadaşlar hepsinin bir performans ortalamasını alıyorsunuz aslında. Yani biri %10, biri %5 arttığında bunun ortalamasını alıp sizin coin'iniz de ona göre artıyor ya da azalıyor. O yüzden indeks tokenlarının önümüzdeki zamanlar içerisinde çok daha yaygınlaşacağını düşünüyorum. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaşmış oldum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bir boğa sezonu gelecek mi? Lütfen yorumlara yazın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler.